KKTC'de insanlar suç yapma özgürlüğünü, cesaretini kendilerine görüyorlar. Bu bize neyi gösteriyor? KKTC'nin bir devlet olamadığını gösteriyor bize bu. Polisinden korkmuyorlar, yargısından korkmuyorlar, mahkemesinden korkmuyorlar. Korkmuyorlar ki bu insanlar suç işleme cesaretini, özgüvenini kendilerinde buluyorlar sevgili izleyiciler. Demek ki benim başıma bir şey gelmez, bana bir şey olmaz düşüncesiyle bu insanlar bu suçları işliyorlar. İşte her gün haber sitelerini takip ediyorsunuz. Ben hep söylüyorum, köşe yazısı yazdığım için her gün haber sitelerine 50 defa girip bakıyorum. Mutlaka ya hırsızlıktan tutuklanan biri vardır, ya uyuşturucudan tutuklanan birileri vardır, ya kaçak olarak tutuklanan birileri vardır, veya şiddetten dolayı tutuklanan birileri vardır. Ama her gün, ama her gün, her gün var sevgili izleyiciler. Bitmek bilmiyor. Her gün var. Yani demek ki insanlarda suç işleme cesareti var bizim memleketimizde. Demek ki korkmuyor insanlar, suç işlemekten korkmuyorlar. İlaç vurgununda da, reçete vurgununda da bu insanlar korkusuzca bu işi yaptılar. Katlandı, katlandı, katlandı. Öyle rakamlara çıktı ki ucu bucağı yok. Milyonlardan bahsediliyor sevgili izleyiciler. Milyonlardan eczacılar, özellikle doktorlar da para kazandı bu işten ama asıl vurgunu yapan eczacılar oldu. Yani bu işe karışan eczacılar oldu. Hepsini söylemiyorum. Çok temiz, çok değerli, işini çok düzgün yapan eczacılarımız da var. Onları lekelememek lazım, onları suçlamamak lazım.